Zulme sessiz kalıp saraya davet edileceğime, hapiste yaşamaya razıyım. Saadet Partisi'nin gençlerine yapılan bu haksızlığı ve zulmü kınıyorum. Almış götürmüşler, dört saat emniyette gözaltı filan. Basın açıklaması yapan adam nasıl götürülür yani gözaltına? Ayrıca bir de para cezası herhalde kesmişler. Zulüm üstüne zulüm. Sonra lafa geldiği zaman hukuk devleti. Hukuka göre basın açıklaması serbesttir ve kimse de müdahale edemez. Hukuk bunu söylüyor. Ama demek ki hukuk devleti değil, parti devleti. Demek ki o partidenseniz yapabilirsiniz, değilseniz yapamazsınız. Böyle bir düşmanlık, tek onlar konuşacak, tek onlar yapacak, kimse başka bir şey yapmayacak. Bu memleket senin babanın memleketi mi? Bu bir tek senin vatanın mı? Biz bu vatanın neyiyiz? Bugünler böyle geçiyor tarihe. Çok kötü bir şekilde geçiyor. Bu dönem ileride lanetle hatırlanılacak, lanetle. Saadet Partisi Ankara Gençlik Kolları üyelerinin önceden haber verdikleri ve sosyal mesafeye uyarak düzenledikleri basın açıklaması sebebiyle gözaltına alınmalarını, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun bu zorbalıktır, Türkiye eşkıya devleti değildir demesini ve Cumhurbaşkanı'nın Giresun mitinginde sosyal mesafe ve maske kullanımına dikkat edilmemesine müdahale olmadığını e, söylemesini, yani Temel Karamollaoğlu'nun bunu söylemesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Evvela Saadet Partisi'nin gençlerine yapılan bu haksızlığı ve zulmü kınıyorum. Ee, sosyal mesafe, ben de gördüm o fotoğrafı. Sosyal mesafeyi koruyarak aralarında iki metre var. Ee, bir basın açıklaması yapmışlar. Haklarını kullanmışlar. Hepsi beş altı kişi ha. Öyle bizimki gibi kalabalık da değil. Hepsi beş altı kişi. Böyle bir düşmanlık, tek onlar konuşacak, tek onlar yapacak. Kimse başka bir şey yapmayacak. Bu memleket senin babanın memleketi mi? Bu bir tek senin vatanın mı? Biz bu vatanın neyiyiz? Saadet Partisi iktidarla beraber olsaydı böyle bir muameleye maruz kalır mıydı? İhtimal bile yok yani. Biz iktidarı destekleseydik, eleştirmeseydik bu muamelelere maruz kalır mıydık? Mümkün değil.
Doğu ve Güneydoğu'daki hocaları, kanaat önderlerini ben hapisteyken saraya davet etmişlerdi. Hükümeti destekliyorsanız saraya davet olunuyorsunuz. Hükümeti eleştiriyorsanız sizi F tipine davet ediyorlar. Sarayda o güzel yemekleri yiyeceğim ve F tipindeki yemeklere razıyım. Dinimi, imanımı, hakkı, hakikati saklayıp, zulme sessiz kalıp sarayda yaşayacağıma, saraya davet edileceğime, hapiste yaşamaya razıyım. Şimdi şu gençlere yapılan bu haksızlık, bu zulüm nedir? Almış götürmüşler, dört saat emniyette gözaltı filan. Bu ne, bu nereden, ne, nereden çıktı böyle bir şey ya? Yani basın açıklaması yapan adam nasıl götürülür yani gözaltına alınır? Ayrıca bir de para cezası herhalde kesmişler. Zulüm üstüne zulüm. Sonra lafa geldiği zaman hukuk devleti. Vallahi ben burada hukuk falan görmüyorum. Hukuka göre basın açıklaması serbesttir ve kimse de müdahale edemez. Hukuk bunu söylüyor. Ama demek ki hukuk devleti değil, parti devleti. Demek ki o partidenseniz yapabilirsiniz, değilseniz yapamazsınız. Elbette bunun bir sonu gelecek yani. Bu kadar insanları nefret ettirirseniz tabii ki oylarınız buz gibi eriyecek ve bir gün su olup gideceksiniz. Biraz daha fazla yapsalar bizim gibi onlara da herhalde daha fazla ceza kesmeye başlarlar. Düşünün yani şu ana kadar yüzlerce arkadaşımıza milyonlarca lira para cezası kesilmiş. Bu normal mi? Burada apaçık bizim hedef olarak seçildiğimiz belli değil mi? Açık. Yok efendim işte yan yana durdunuz. Yan yana duran mı görmek istiyorsun? Gel ben sana akşama kadar yüz bin kişiye ceza kestireyim madem öyle. Yalancı. Gel ben sen, senle gel dolmuşlara binelim. Otobüse binelim, uçağa binelim. Gel. Çarşıda gezelim. Gel ben sana o fotoğraf makineni de al yanına. Gel ben sana göstereyim, çek fotoğrafını ceza gönder. Çek fotoğrafını cezasını gönder hadi.
Sen eğer yan yana duran adam arıyorsan milyonlarca insan bu şekilde. Bakkalda da öyle, markette de, yolda da, pazarda da, dolmuşta da, uçakta da, Antalya'da, tatil yerlerinde de. Ve Cumhurbaşkanı olunca demek ki ona kanun yok. O miting bile yapıyor. Binlerce insan toplanıyor üst üste, mitingleri bilirsiniz yani. Üst üste insanlar. Bir de onlara daha üst üste olsunlar, birbirini ezsinler diye çay atıyor. Zaten orası çay bölgesi. Onlar çay ne yapacak bilmiyorum da. Yani bir devletin başkanı çay atar mı vatandaşına ya? Ben bunu anlayamıyorum. Yani memlekette pahalılık almış başını gidiyor. Her şey iki katına çıkmış. Millete çay atmak, yani alay etmek gibi bir şey. O işin başka bir tarafı. Yani bu siyasete de aykırı yani. Yani onlar çocuk mudur? Oradaki adamlar bir çay aldı diye oy mu verecek? Zaten verecekse verecektir yani. Çay aldı diye oy verecek değildir. Yani insanları bu kadar basit görmeyin, bu kadar, yani bir çocuk böyle şeylerle kandırılır, öyle değil mi? Yani mesela bir büyük adamı böyle bir çayla, ne bileyim simitle falan kandır, kandıracağınızı düşünür müsünüz? Çocuğu kandırmayı düşünebilirsiniz. Yani bir sakızla bile çocuğu kandırabilirsiniz. Yani toplumu, halkını çocuk gibi mi görüyorlar? Ve insanlar o çayı alabilmek için üst üste geldiği zaman, o zaman ne korona var, ne kovid on dokuz, ne yirmi dokuz. O zaman hiçbir şey yok. Ve şimdi onu yapan Cumhurbaşkanı, o zaman savcılar harekete geçsin, hadi cesaretleri varsa hadi ifadeye çağırsınlar, hadi bakalım. Madem eşitlik var anayasada, herkes eşit. Öyle değil mi? Ya anayasadaki eşitlik maddesini kaldırın ya da eşitlik varsa böyle bir şey yapan kişi ifadeye çağrılması gerekir ve mahkeme açılması gerekir. Üst üste insanları yığdınız, çay ataraktan birisi hastaysa diğerlerine bulaştırdı. Şimdi ne olacak? Cumhurbaşkanlığı yapınca, bakanlar yapınca bir şey yok. Biz yapınca, Saadet Partisi yapınca, ne bileyim ben C H P'si yapınca, H D P'si yapınca kıyamet kopuyor. Hemen o da kanunlar, hıfzı sıhha kanunları, iki bin dokuz yüz on birler, neler neler hepsi devreye girmeye başlıyor.
Bugünler böyle geçiyor tarihe. Çok kötü bir şekilde geçiyor. Bu dönem ileride lanetle hatırlanılacak, lanetle.